Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar TikTok'ta yeni çıkan bir akım var. Son zamanlarda ben aşırı derece cidden çok duyuyorum bu şarkıyı. Yaralarımı Sar Ölmeyeyim adında bir şarkı var, durmadan TikTok'ta çalıp duruyordu böyle. Bugün o şarkıya çekilmiş olan videoları izleyeceğiz. Cidden çok güzel bir akım ve ben cidden şarkıyı aşırı derece çok beğendim yani. Şarkı on numara bir şarkı olmuş yani. Bu tarz TikTok akımlarına tepki vermemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmuyoruz. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya. Evet, şarkının asıl sahibi zaten bu adam.
Yaralarımı sar ölmeyim.
Çok iyi şarkı.
Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde
Şöyle dinleyeyim de kendi sesimi de duyayım.
Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin ve budur veda sözlerim. Kelimelerim yine kanlı bıçaklı bu sözlerim.
Adam flow nasıl giriyor ya, görüyor musunuz? <laughs> Mega Online bu arada şarkının asıl sahibi. Evet. Aman. Oğlum yanındaki kızı korusana lan. Yanındaki kızı korusana. <laughs> Kız da çekip gidiyor tabii ki ya. Buradan da bu abimize geçmiş olsun diyorum. Cidden kolay bir şey değil. TikTok'ta bir kez, birkaç defa bu abiyi görmüştüm ama Öner Hanay abiye de geçmiş olsun diyorum. İkizlerden. Yaralarımı saymayayım.
Yaralarımı sar ölmeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin de dur desin.
Didem. Evet, TikTok'ta bu kızı bu arada çok aşırı güzel bulanlar var. Yani bilmiyorum. Çok aşırı güzel bulanlar var TikTok'ta. Genellikle herkes bu şekilde videolar çekmiş yani. Ben olsam biraz daha böyle slowmo'ya kaçardım bu şarkıda. Ha, Simge Barankoğlu. Şimdi ben bu yorum yapmak istemiyorum cidden bu kızın üstüne. Çünkü bilmiyorum, çok sosyal medya oynayan bir tipi var. Eleştiriye de açık olması lazım açıkçası. Çünkü biri ona eleştiriyi direkt böyle işte sinirli davranıyor falan
Böyle yıkacağım ortalığı, amına koyacağım ortalığı.
falan diyor da eleştiriye bir insan açık olması lazım bence. Ve Cüemen benim adamım. Severim. Evet, yine güzel bir şey yapmış. Bu adamın yap, yaptığı her içerik kaliteli birader ya. Yani kalitesiz bir videosunu görmedim ben. <laughs> Haydi, güzel olmuş. Güzel olmuş. Güzel. Çok beğendim. Adam hem kendi, adam kendi şarkısında böyle dönüşüm videosu falan çekiyor ya. <laughs> Güzel olmuş. Aga be, aga be. Aga be. Kötü oldu bu.
Yaralarımı sar ölmeyim, özlediğimi bilmesinler öldüğüm.
Artık yedi yirmi dört videoda bu sesi duyacağız arkadaşlar. O yüzden videonun sonunda artık siz böyle mırıldı, mırıldanacaksınız falan diye böyle söyleyeceksiniz.
Yaralarımı sar ölmeyin.
<laughs> Yapma.
Yaralarımı sar ölmeyim,
Ne işareti yapıyor? Ha, E işareti yapıyor.
öldüğümde
Oo, güzel.
dinlesin de dur desin.
Oğlum nasıl bir madde döktüyse çok iyi yanmış.
Yaralarımı sar ölmeyim, özlediğimi bilmesinler öldüğümde söyleyin de güldüğümde dinlesin de dur desin. Sevildi. Yaralarımı sar ölmeyim,
Aga be. Hep böyle efkarlı slowmo videoları yapmışlar. <laughs> Yalnız belediyenin önüne çekmişler. <laughs> O benim çok dikkatimi çekti.
Yaralarımı sar ölmeyim, özlediğimi bilmesinler öldüğümde söyleyin de güldüğümde dinlesin
Şöyle bir biri, biri, bir de bizim elimizden biri tutmaz mı be falan. <laughs>
Yaralarımı sar
Enes, Enes TikTok'ta seni çok görüyordum. Enes de şu an bitme noktasına geldi herhalde. Hiç göremiyorum TikTok'ta, karşıma çıkmıyorsun. Çıkmıyor yani hiç karşıma daha doğrusu videolara.
Hak ettiğini söylesin ve budur veda. Yaralarımı sar ölmeyim, özlediğimi bilmesinler öldüğümde söyleyin de güldüğümde dinlesin de dur desin.
Misal
Sevildiğini anlatıp da
Abi şarkıyı söylese daha iyi olmaz mı yani? Şarkı, şarkı böyle yapıyor. <laughs> Şöyle falan yapıyor. Ben onu anlamadım. Şarkı arkadan devam ediyor. Şarkıyı söylemiyor. Şöyle falan yani bilmiyorum, benim hoşuma gitmeyen TikTok videoları bu olduğundan dolayı ben böyle eleştiriyorum yani.
Yaralarımı sar ölmeyim,
Hate, hate be, hate be, hate be.
<laughs>
Yaralarımı sar ölmeyim, özlediğimi bilmesin.
Herkes aynı içeriği yapmış. Ben birilerinden farklı video beklerdim.
Yaralarımı sar
Bu video zaten tamamen alakasız olmuş. Bu ne abi?
bilmesinler.
What the fuck? Bu ne yani? Bu kız şeye çok benziyor ya. Ece Sakız, Ece Sakız mıydı? Bir tane kız vardı Ece diye. Ciğermen'in sevgilisi hatta, ona çok benziyor lan, o sandım ilk başta. Ağlıyor abi, cidden <laughs> ağlıyor yalnız. <laughs> Bir dakika durur musun? Ağlamaya çalışırken ben. Zorla ağlamaya çalışırken ben. <laughs> Oğlum çok gülüyorum, yapmayın ya. <laughs> Gözlerini sıkıyor artık. Yaş gel. Yaş gel artık. <laughs> Gel gel gel. Gelmiyor. <laughs> Komik olmuş bu. Komik, cidden komik olmuş.
Hate be.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim.
Kulaklık arkaya doğru kaydı lan.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyin de güldüğümde dinlesin ve dur desin. Sevildi.
Ah. Slow mojo reis çıktı.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğüm.
Yıkık of reis. Güzel. Güzel. Yıkığı da yapıştırdı bir tane üstüne.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler,
Abi bunu bile kötü yapıyorsunuz ya. Anlamıyorum, beğenmedim bu videoyu.
dinlesin ve dur desin. Sevildi.
Yusuf'tan güzel videolar beklerdim ben. Yusuf güzel videolar yapardı.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyin de güldüğümde dinlesin ve dur desin. Sevildi.
Efkarlı şarkıya gülerek giren ben. <laughs> Ha. Güzel. Güzel yapmış. Yalnız şarkının asıl sahibi bütün TikTok videolarının hepsini oynamış adam resmen.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler,
Şarkı tamamen ağzınıza takıldıysa okey. Videodan şarkınız şarkı eğer ağzınıza takıldıysa tamam, bunu başarmışızdır. Yani amacımız buydu, şarkıyı ağzınıza bağlamak.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyin de güldüğümde dinlesin ve dur desin.
Sen ölmeyeyim. İyi lan, bu şarkıya cringe bir TikTok videoları falan çekmemişler. Harbiden bir tane vardı, o da ağlayan falandı.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğüm.
Üf. Şu slowmo videolarına direkt izlediğim zaman tepkim bu. Üf. Ben bile yanıyorum, düşüyorum, ıslanıyorum. O derece.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyin de güldüğümde dinlesin ve dur desin. Sevildi.
Ben bile artık kamera karşısında oynayacağım beyler. Haberiniz olsun. <laughs> Ha, taş kağıt makas. Bunu biz çekmiştik ya.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler,
Lan
Bir dakika kardeşim, bir dakika orada bir dur ya, ne oluyor ya kardeşim, ne oluyor?
ne yapıyorsun, kucağı, kızı kucağına alıyorsun, zıplat.
Falan ne oluyor ya?
Yaralarımı sar
Tamam abi.
Hele bak nasıl olur hey? Vururum bir tane şamara ha falan gibi.
<laughs> Bak bak.
Yaralarımı sar ölmeyeyim,
Dri. <laughs> Abi kızın ne yapıyorsun abin? Tam bu nasıl bir aşkmış birader, bu nasıl bir sevmek, nasıl bir aşkmış?
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler,
Yapmayın kurban olayım şöyle videolar falan, kız kızlara öyle yani şey objesi olarak kullanmayın, anladınız mı? O kelimeyi ağzıma almak istemiyorum da kullanmayın abi. Sevgilisinin yerine gidiyor kızı koruyor. <laughs> Bir şey söyleyemiyorum artık. Of, saçlar cidden çok iyiymiş bu arada. Saçları çok iyi değil mi? Çok iyi saçları. Üstü koyu altı mavi. Öyle bir şey olmuş saç, evet. Sudenaz Bulut.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde
Tamam, artık bu videonun sonundan bu şarkıdan bıkmış olarak çıkacağım ben. Şu an bıktım yani. Öyle bir şey oldu. Bıktım yani şu an.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde bilmesin ve dur desin.
Abi bir saat kameraya falan mı baktın? Ne yaptın? Hı.
Yaralarımı sar ölmeyeyim,
Hayt be! Hayt be! Kızgın reis. Evet arkadaşlar, bir TikTok akımımızın sonuna geldik. Gördüğünüz gibi güzel videolar vardı, kötü videolar vardı, rezalet videolar vardı, o kucaklama falan videoları falan vardı. Neyse, bu tarz TikTok videolarına daha fazla tepki vermemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.